Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, Edille-i Şer'iyye'den birinci madde olan Kur'an-ı Kerim'i okuduk. Şimdi bu dersimizde Edille-i Şer'iyye'nin ikincisi olan sünneti inşallah okuyacağız. İbare okuyarak dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. El-Delilü thani es-sünnetü. Vahid, ta'rifuha. Thani, hucciyetuha. Thalith, nisbetuha ila'l Kur'ani. Rabi' aqsamuha bi'tibari senediha. Hamis, kat'iyuha ve zanniyuha. Tarifuha. Es-sünnetu fi istilah-ı şer'iyyi hiye ma sadara an Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme min kavlin ev fi'lin ev takririn. Fessunenul kavliyetu hiye ahadithuhu lleti qalaha fi muhtelifil aghradi vel münasibati. Mislu kavli sallallahu aleyhi ve sellem la darara ve la dirara. Ve kavlihi fi sâimeti zekatun. Ve kavlihi anil bahri huve tuhuru ma'uhu el hillu meytetuhu ve gayru zâlike. Fessunenul fi'liyetu hiye ef'aluhu sallallahu aleyhi ve sellem mislu edâihi salavatil hamsi biheyâtiha ve erkâniha ve edâi menâsikil hacci ve kadâihi bişâhidin vâhidin ve yemînil müdde'i. Fessunenu takririyyetu hiye mâ aqarrahu rasûlü sallallahu aleyhi ve sellem mimma sadara an ba'di ashabihi min akvalin ve ef'alin bisukutihi ve ademi inkarihi ev bimuvafikatihi ve izhar istihsanihi. Feyu'teberu bihâzel ikrari vel muvafakati aleyhi sadiran anir rasuli nefsihi. Mislu ma ruviye enne sahibeyni haraca fi seferin fehadarethuma es-salatu ve lem yecida ma'en feteyemmema ve salleya. Thumma veceda el-ma'a fil vakti fe'a'ade ahaduhuma ve lem yu'idil âkhara. Felemma qassa emrahuma ala Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem aqarra kullen minhuma ala ma feale. Fekale lillezî lem yu'id asabte sünnete feeczaetke salatuke. Ve kâle lillezî a'ade lekel ecru merrateyni. Femislu mâ ruviye ennehu sallallahu aleyhi ve sellem lemma ba'ase Muâze bne Cebelin ilel Yemeni kâle lehu bima taqdî? Kâle aqdî bi kitâbillâhi fe illem ecid fe binisbeti Resulillâhi fe bi sünneti Resulillâhi fe illem ecid ectehidu Ra'yi. فَأَقَرَّهُ الرَّسُولُ sallallahu aleyhi ve sellem ve kâle Elhamdülillahillezî veffeka rasûle rasûlillâhi limâ yerdâ rasûlullâhi. Hucciyetuhâ. Ecma'al muslimûne alâ enne mâ sadara an Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem min kavlin ev fi'lin ev takririn ve kâne maksudan bihi teşri'u vel iktidâ'u ve nukile ileyna bisenedin sahihin yufidel yufidul kat'a ev zannel racihi ev zannel raciha bisidkihi yekunu hucceten alel muslimine ve masdaran teşri'an yestenbitu minhu el müctehidûne el ahkâme şer'iyyete li ef'alil mükellefine ey ennel ahkâmel vâridete fi hâzihi süneni tekûnu ma'al ahkâmil vârideti fil Kur'âni kanûnen vâcibel ittiba'i. El-delilü thâni, ikinci delil nedir? Es-sünnetü sünnettir. Tarifuha, sünnetin tarifi. İkincisi hucciyetüha, sünnetin delil oluşu. Üçüncüsü nisbetuha ilel Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'e göre olan mertebesi. Dördüncüsü aksamuha, sünnetin kısımları neye itibarla? Bi'tibari senediha, senedine itibar et, itibarla sünnetin kısımları. Beşincisi de kat'iyyuha, onun kesinliği daha ve zanniyyuha, sünnetin zanni oluşu. Tarifuha, sünnetin tarifi. Es-sünnetü sünnet fistilah-ı şer'iyyi, şer'i ıstılahta nedir? Hiye, o sünnet, ma, o şeydir ki sadara, meydana geldi kimden? An Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan meydana gelendir. Neden meydana geliyor? Yani neyinden? Min kavlin, sözünden, ev fiilin, fiilinden, ev yahut da takririn, takririnden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın takriri, fiili ve sözünden meydana gelen şeye şer'i ıstılahta sünnet denir. Fesünenül kavliyetü, kavli sünnet. Hiye, o kavli sünnet nedir? Ehadithuhulleti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleridir, söyledikleri hadisleridir. Öyle hadisler ki kâlehe, onu söyledi Efendimiz Aleyhisselam nerede? Fi muhtelifil agradi. Farklı farklı olan maksatlarda, arzularda, daha vel münasibati, farklı münasiplerde, farklı münasebetlerde ve farklı maksatlarda Resulullah Efendimizin söyledikleridir. Ne gibi? Mislu kavli sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi gibi la darara, zarar yoktur ve la dırara, zarar görmekte, yani zarar görüldüğü zaman onun, onun mukabilinde tekrar zarar vermekte yoktur. Daha ve kavlihi, Resulullah'ın şu sözüdür. Fis-saimeti, saime olan hayvanlarda ne vardır? Zekatün, zekat vardır. Yani saime dediğimiz Yılın yarısından fazlasını otlayarak dışarıda geçiren hayvanlarda zekat vardır. Hadis-i şerifi de Efendimizin kavli sünnetidir. Bir diğer örneğimiz ve kavlihi anil bahri. Deniz hakkında Resulullah'ın şu sözüdür. Ma huve tuhuru ma'uhu, ve o bahr, o deniz nedir? Et-tuhuru ma'uhu. Onun suyu temizdir. El hillu meytetuhu. Onun ölüsü de helaldir. Ve gayrı zalike, ve bunun dışındaki birçok hadisi şerifte Efendimizin kavli sünnetidir. Ve sünenul fi'liyetü. Şimdi fiili sünneti anlatacak. Hiye, o fiili sünnet nedir? Ef'aluhu sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatu vesselamın işleridir, fiilleridir. Ne gibi? Mislu edâihis salavatil hamsi, beş vakit namazı eda etmesi gibi. Ne ile? Biheyatiha, şekliyle, daha ve erkaniha. Yani beş vakit namazı Resulullah'ın rükunlarıyla, erkanıyla ve şekliyle eda etmesi Resulullah'ın fiili sünnetidir. Daha nedir? Fiili sünnet başka bir misal. Ve edaihi menasikil haccı. Hac ibadetlerini eda etmesi de Efendimizin fiili sünnetidir. Daha ve kadaihi, onun hüküm vermesi ne ile? Bişahidin vahidin, tek bir şahitle, daha ve yeminil müddai, iddia edenin, yani iki kişi mahkemelik olduğunda Resulullah'a hüküm vermesi için geldiğinde şahitle ve iddia edenin yeminiyle Resulullah'ın hüküm vermesi de Efendimizin kavli sünnetine birer misaldir. Ve sünenü takririyetü. Peki takriri sünnet nedir? Hiye, o takriri sünnet ma, öyle bir sünnettir ki ekarrahu, onu kabul etti kim? Er-Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın kabul ettiğidir. Kimden kabul ediyor? Mimma, o kimseden ki sadara meydana geldi. Kimden? An ba'di ashabihi. Resulullah'ın bazı sahabesinden, sahabe-i kiramından meydana gelen şeyleri Resulullah'ın kabul etmesi de takriri bir sünnet oluyor. Tabii neden meydana geliyor ashabının? Nesinden meydana geliyor? Min akvalin, sözlerinden, daha ve ef'alin, fiillerinden. Ne ile? Bisükutihi, Resulullah'ın cevap vermemesiyle, sükût buyurmasıyla, daha ve ademi inkarihi, ve onu inkar etmemesinden dolayı Resulullah Aleyhisselam'ın sahabesinden meydana gelen fiillerde ve bazı işlerde sükût buyurması ve bu işin inkar, bu işi inkar etmemesi, böylelikle Resulullah'ın o ashabının yapmış olduğu işleri kabul etmesidir, ikrar etmesidir. Bu da Resulullah'ın takriri sünneti oluyor. Ev yahut da neymiş? Ev yahut da nedir? Bi muvafakatihi. Resulullah'ın uygun bulması, yani ashabtan meydana gelen, ashabtan sadır olan sözlerin ve fiillerin uygunluğu ile ve izhari istihsanihi, onu güzel bulduğunu, yani bir iş yapılmış veya bir söz söylenmiş, Resulullah bunu uygun buluyor veyahut da bunun güzel olduğunu izhar ediyor, açıklıyor. Böyle olursa böylece sahabe-i kiramdan meydana gelen sözlerin ve fiillerin Resulullah'ın onlara uygun görmesiyle, onun güzel olduğunu izhar etmesiyle veyahut inkar etmemesiyle ve sükût buyurmasıyla onların yapmış olduğu fiilleri ikrar etmiş ve kabul etmiş oluyor. Bu da takriri sünnet oluyor kardeşlerim. Devam ediyoruz. Feyu'teberu, itibar edilir. Ne ile? Bihâzel ikrari vel muvafakati aleyhi. Resulullah'ın ikrarıyla ve onu uygun bulmasıyla itibar edilir. Neye itibar edilir? Sadiran, meydana geldiğine kimden? Anir Rasuli nefsihi. Bizzat sanki o işi Resulullah aleyhisselam yapmış gibi, Resulü, bizzat Resulullah'tan sadır olmuş gibi kabul edilir, itibar edilir. Misal veriyor. Ne gibi? Mislü ma ruviye, mislü ma o şey gibi ki ruviye rivayet edildi. Rivayet edildi ki enne sahabeyeyni, ashabtan iki zat haracaya çıktılar fi seferin. Bir sefere çıktılar. Fehadarat hüma, onlara hazır oldu. Ney? Es-salatu, namaz. Yani namaz kılmaları gerekti. Ve lem yecide ma'en. Ancak su bulamadılar. Feteyemmeme, teyemmüm ettiler ve salleye, namaz kaldı, kıldılar. İki kişi ashabtan sefere çıkıyor, suyu bulamıyor ve ikisi de teyemmüm edip namaz kılıyorlar. Sümme sonra vecede el ma'e. Sonra ikisi de suyu buldu. Nerede? Fil vakti. Henüz o vakit çıkmadan suyu buldular. Fe'e'ade ahaduhuma. Suyu bulmanın neticesinde o iki ashabtan bir tanesi namazını iade etti. Ve lem yu'idil âkhara. Diğer sahabe-i kiram ise namazı iade etmedi. Felemme ne zaman ki gassa anlattılar. Neyi? Emrahüme. Yaptıkları bu işi, yani suyu bulamadıklarını, ondan sonra teyemmüm ettiklerini ve daha sonra suyu bulduklarını ve birinin namazı iade edip diğerinin namazı iade etmediğini, bu başlarına gelen hadiseyi anlattılar. Aler Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e. Resulullah aleyhisselam ise akarra kabul etti. Neyi? Küllem minhüme, her ikisinden her ikisinden geleni neden? Ala, ne üzerine? Ala ma faale. Her ikisinin de yaptığını kabul etti. İkrar etti. Fakale lillezî, o kimseye şöyle dedi. Lem yu'id. Namazını iade etmeyen kimseye şöyle dedi. Esabete sünnete. Sünnete isabet ettin ve eczeetke salatüke. Namazın sana yeterlidir. Yani namazın olmuştur.
Ve kâle lillezî e'ade. Namazını iade eden sahabiye, sahabe-i kirame ise Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Lekel ecru merrateyni. Sana iki defa ecir vardır. İki ecir vardır. Diğer bir misalimiz ve mislu ma ruviye. Rivayet edildi kimden? Ve mislu ma, o şey ki ruviye rivayet edildi. Ennehu sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatu vesselam lemme, ne zaman ki ba'ase gönderdi. Kimi? Muaz ibn Cebel'in. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ı nereye gönderdi? İlel Yemeni. Yemen'e gönderdi. Gâle lehu. Ve Muaz bin Cebel radıyallahu anh'a şöyle buyurdu. Bime takdi. Ne ile hükmedersin? Gâle, Muaz bin Cebel radıyallahu anh şöyle dedi. Akdi bi kitabillahi. Allah'ın kitabıyla hüküm veririm. Sonra fe illem ecid, eğer bulamazsam, Allah'ın kitabında bulamazsam fe bi sünneti Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhisselamın sünnetiyle hüküm veririm. Fe illem ecid, şayet yine bulamazsam ectehidu ra'yi. O zaman kendi görüşümle içtihat ederim buyurdu. Fe akarrahu, Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın bu sözünü ikrar etti, kabul etti. Kim? Er-Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhissalatu vesselam ve kâle buyurdu ki elhamdülillahi, Allah'a hamdolsun. Ellezî, öyle Allah ki veffaka, muvaffak etti. Kimi? Rasule Rasulillahi, Allah'ın elçisinin elçisini. Yani Resulullah aleyhisselam Allahu Teala'nın elçisiydi. Muaz bin Cebel'i de elçi olarak Yemen'e gönderdi ya. Bu yüzden Allah'ın Resulü'nün elçisini muvaffak kılan Rabbime, Allah'a hamdolsun diyor. Niçin? Lima, o şey için ki yarda Resulullah'i. Allah'ın Resulünü razı, yani Allahu Teala'nın elçisini razı etti. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ın bu sözleri Resulullah aleyhisselam razı etti. Resulullah aleyhisselam da Allah'ın Resulünü razı eden, Allah'ın elçisinin gönderdiği elçiyi muvaffak kılan Rabbime hamdü senalar olsun buyurarak hamd etti. Şimdi hücciyetuhe, sünnetin delil oluşunu anlatıyor. Ecma'al müslimune, ecma'a ittifak etti. Kim? El müslimune, Müslümanlar neye ittifak ettiler? Ala ennema, o şeye ki sadara, meydana geldi. Kimden? Ar-Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz'den sadır oldu, meydana geldi. Efendimizin neyinden meydana geldi? Min kavlin, sözünden, ev yahut fiilinden, fiilin fiilinden, ev yahut da takririn, takririnden, kabul etmesinden. Resulullah aleyhisselamın takririnden, fiilinden ve sözünden sadır olan her şey Ve devam ediyor. Ve kâne maksudan, kastediliyor bihi, bu Resulullah'ın takriri, fiili ve kavliyle ney? Et-teşri'u daha vel iktidâ'u. Ona uymak ve onu kabul, kanun kabul edilmek, kanun kabul etmenin kastedildiği Resulullah'ın takriri, fiili ve kavli sünnetleri, Efendimiz'den sadır olan bu sünnetler, bu sünnetlerin kanun olduğuna, onlarla kanun koymanın ve onlara uyma, uymak noktasında bütün Müslümanlar ittifak ettiler. Daha neye ittifak ettiler? Neyi kabul ettiler Müslümanlar? Ve nukile ileyne, bize nakledilene. Ne ile? Bir senedin sahihin, sahih bir senette ki yufidun kat'a, kesinlik ifade ediyor. Daha ev yahut da ezzanner raciha bi sıdkıhi, tercih edenin doğruluğuyla zanna ifade, zan, zan ifade ediyor. Yani o hadisi şerifi tercih eden zat doğru bir kimse, sıdk sahibi bir kimse ve onun zannıyla da veyahut da sağlam bir senetle bize nakledilen sünnetlerle de aynı şekilde onlar, onlara uymanın ve onlara kanun, onları kanun kabul etmenin maksut olduğu kastedildiği, yani bunların kanun kabul edilebileceği ve bunlara uymanın mümkün olacağı noktasında bütün Müslümanlar ittifak ettiler. Daha neye ittifak ettiler? Ve mastaran teşri'iyen, şer'i bir kaynak olabileceğini de kabul ettiler. Öyle şer'i bir kaynak ki yestenbidu minhu, ondan hüküm çıkartıyor kim? El müctehidune, müçtehitler neyi çıkartıyorlar? El ahkâme şer'iyyete, şer'i hükümleri çıkartıyorlar. Kim için? Li ef'alil mükellefine, mükelleflerin fiilleri için. Resulullah Aleyhisselam'dan sadır olan, Resulullah Aleyhisselam'dan sadır olan ve Resulullah'tan bize kesin ifade edecek şekilde sağlam bir senetle nakledilen veyahut da sıdk sahibi bir kimsenin tercih etmesiyle zan ifade eden bütün bu Resulullah'ın takriri, fiili ve sözleriyle kanun koyulabileceği, onlara uyulabileceği ve mükelleflerin fiilleri içinde müçtehitlerin ondan şer'i hükümler çıkarma noktasında şer'i bir kaynak ol- olacağı noktasında bütün Müslümanlar ittifak ettiler. E yani ennel ahkâme el varidete, meydana gelen hükümler nerede? Fi hâzihi süneni, yani takriri, fiili ve kavli sünnetlerde tekûnü oluyor. Ne ile birlikte? Me'al ahkâmil varideti fil Kur'ani. Nasıl ki Kur'an-ı Kerim Kur'an-ı Kerim'de hüküm ifade eden, Kur'an-ı Kerim ayetleri nasıl bizim için şer'i bir kaynak ise, bizim için kanunsa veya ona uymak zorunda isek, aynı şekilde bununla birlikte Resulullah'tan sadır olan bütün bu sünnetlere de uymanın ne olacağı tekvini oluyor. Ne, nedir oluyor? Kanunen. Kanun oluyor. Öyle kanun ki vacibel ittibai, kendisine uyulması gerekli olan kanun olacağı noktasında bütün Müslümanlar kardeşlerim ittifak ettiler. Şimdi delilleri anlatacak. Vel berahinu ala hucciyeti sünneti. Sünnetin delil olması üzerine deliller adidetün birçok, birçoktur. Evvelühe, birincisi nedir? Nususul Kur'ani. Kur'an'ın ayetleridir. Fe innallâhe subhanehu, noksan sıfatlardan münezzeh olan Rabbimiz, fi kethirin min ayil kitabil kerimi, Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetlerinde emara emretti. Neyi emretti? Bi taati rasulihi. Resulüne, Allah'ın Resulüne, Resulullah Aleyhisselam'a itaati emretti. Ve ceale kıldı neyi? Taate rasulihi, Allah'ın elçisine, Resulüne itaat etmeyi taaten lehu, kendisine itaat kabul etti. Ve emeral müslimine, Müslümanları emretti. Neyi emretti? İzâ tenâza'u. Ne zaman emretti? İzâ tenâza'u. Bir çıkmaza düşerseniz, çelişkiye düşerseniz, aranızda anlaşmaya düşerseniz fi şeyin, bir şey hakkında en yarudduhu, onu arz etmelerini kime? İlallahi, Allah'a, daha ve iler Rasuli. Allah'a ve Resulüne o birbirleri arasında anlaşmazlığa düştükleri şey hakkında onu Allah'a ve Allah'ın elçisine arz etmelerini, götürmelerini emretti. Ve lem yec'al, kılmadı lil mümini, mümin için, mümin bir kimse için kılmadı. Neyi kılmadı? Hıyaran, bir serbestlik, bir tercih hakkı bırakmadı. Ne zaman? İzâ kadallahu, Allahu Teala hüküm verdiğinde, daha ve rasuluhu, ve onun elçisi hükmettiğinde neye? Emran, bir işe. Yani Müslümanlar aralarında bir anlaşmazlığa düştükleri zaman onu Allah'a ve elçisine, Resulullah Aleyhisselam'a iletmelerini, arz etmelerini Allahu Teala emrediyor ve devamında şunu emrediyor. Allah veyahut onun elçisi o anlaşmazlığa düştükleri iş hakkında bir hüküm verdiği zaman sizin için, yani müminler için bir tercih hakkı yoktur. Böyle buyuruyor Allah Teala. Daha ve nefel imane, imanın olmadığını söyledi. İman nefyetti. Kimden? Ammen, o kimseden ki lem yatmainne, mutmain olmadı. Neye? İlâ kadâir rasûli. Allah Resulü'nün, Resulullah Aleyhisselam'ın verdiği hükümde kalbi mutmain olmadı. Ve lem yusellim lehu, ve onun verdiği hükmede teslim olmadı. Teslimiyet göstermedi.
Bu kimselerin de imanının olmadığını Allahu Teala imanı olmadığını buyurdu. Ve fi hâzâ kullihi, bütün bu anlattıklarım, bütün bunlar nedir? Burhanun, delildir. Minallahi, Allah'tan. Neye delildir? Ala, o şeye ki enne teşri'ar rasuli, Resulullah Aleyhisselam'ın şeriatı, onun koyduğu, huve o nedir? Teşri'un ilahiyyun, ilahi bir kanundur. Vacibun ittiba'uhu, ve ona tabi olmakta vaciptir, gereklidir. Kâle Teala, Allah Teala şöyle buyurdu. Şimdi ayetlerle bunu destekleyecek. Kul, söyle ey Habibim, ati'ullâhe, Allah'a itaat etsinler, daha ve Rasule, onun elçisine de itaat etsinler. Fekâle subhanehu, Allah Teala buyurdu. Men, o kimse ki yuti'illâhe, Allah'a itaat eden kimse, özür diliyorum. Men yuti'ir rasule, kim Resulullah Aleyhisselam'a itaat ederse fakat ata'allah, muhakkak Allah'a itaat etmiş olur. Fakale yine buyurdu. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ati'ullâhe, Allah'a itaat edin ve ati'ur rasule, onun elçisine de itaat edin. Daha ve ülil emri minkum, sizden olan ülül emre, idarecilerinize de itaat edin. Fe in tenaza'tum, şayen, şayet anlaşmazlığa düşerseniz fi şeyin, bir şey hakkında, ferudduhu, onu sunun, arz edin kime? İlallahi ve rasuli. Allah'a ve onun elçisine onu arz edin. Ve kâle, yine Allah Teala şöyle buyurdu. Velev, şayet rudduhu, onu anlaşmazlığa düştüğünüz şeyi arz ederseniz kime? İler rasuli, Allah'ın elçisine. Daha ve ila ulil emri minhum, onlardan olan ulul emre, la ilimehu, onu kesin olarak bilir. Ellezine, o kimseler ki yestembitunehu, ondan hüküm çıkartıyor ki minhum, sizlerden, onlardan. Yani içinizden hüküm çıkarmasını bilen kimseler, hüküm çıkaran kimseler, ülül emriden olan, sizden olan hüküm çıkaran kimseler ve Allah'ın elçisi sizin arz ettiğiniz o şey hakkında kesin olarak bilgi sahibidir buyuruyor. Fakale, yine Allah Teala buyurdu ki ve mâ kâne li mu'minin, mümin, hiçbir mümin kimse için yoktur. Ve lâ müminetin, mümine hanımefendileri için yoktur. Ne zaman? İzâ kadallahu ve rasuluhu, Allah ve elçisi bir hüküm verdiği zaman, neye emren bir işe, ne yoktur? En yekûne lehum, onların olması, nedir olması? Onlar için olması el hıyaratu, bir tercih, min emrihim, işlerinde. İşlerinde hiçbir tercih hakkı, hiçbir serbestlik yoktur buyuruyor. Vakali yine Allah Teala buyuruyor ki felâ rabbike, senin Rabbine yemin ederim ki la yu'minûne, mümin, mümin olmaz, iman etmiş sayılmaz. Hatta ne zaman mümin olmuş olur? Yuhakkimûke, Sen onlara hüküm veriyorsun. Nerede? Fîmâ o şeyde ki şecera beynehum, aralarında anlaşmazlığa düştükleri şeyde sen onlara bir hüküm verdin. Sümme sonra la yecidu bulmadılar. Fi enfusihim kendi nefislerinde haracen bir zorluk. Neden? Mimma o şeyden ki kadayte senin verdiğin hükümde sen bir iş hakkında hüküm verdikten sonra onlar da kalplerinde bir zorluk bulmayıncaya kadar daha ve yusellimu teslime teslimiyetle senin verdiğin hükme razı gösterene kadar, teslim olana kadar iman etmiş sayılmazlar buyuruyor Allahu Teala Hazretleri. Vakale yine aynı şekilde buyuruyor. Ve mâ o şey ki âtâkumur rasûlü Resulullah'ın size getirdiğini fehuzûhü onu alınız. Ve mâ nehâkum sizi neyden yasaklarsa alıkoyarsa anhu ondan fentehu sakınınız buyuruyor. Fehâzihil âyâtu fehâzihil âyâtu bu ayetler tedüllü delalet ediyor. Ne ile? Bictimâi'e bictimâihe bir araya gelmesiyle daha ve tesanudihe birbirlerine dayanmasıyla bu ayetler neye delalet ediyor? Delaleten kati'aten kesin bir delile. Ne üzerinde? Ala ennallâhe muhakkak ki Allahu Teala yucibu vacip kılıyor. Neyi? İttiba'ar rasuli. Allah'ın elçisine tabi olmayı nerede? Fîmâ o yerde ki şer'ahu. Yani Allah Resulü bir şeyi getirdiği zaman, hüküm verdiği zaman onun getirdiklerine, onun koyduğu kanuna Allahu Teala müminlerin müminler üzerine bunun vacip olduğunu buyuruyor. Ve bu ayeti celilleler de işte Allahu Teala'nın Resulullah'ın getirdiği hükme insanların tabi olmasının vacip olduğunun kesin olarak delilleridir. İnşallah ikinci ve üçüncü delillerimizi ileriki derslerimizde devam edeceğiz. Rabbim okuduğumuz dersten önce okuyana, sonra da dinleyenlere azami şekilde istifade istifadeler versin, istifadeler nasip etsin. Razı olduğu ilmi bizlerde görmek istediği ilmi bizlere nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.